Amerika'daki şirketleriniz için Türkiye'den farklı olarak her ay düzenli olarak bir mali müşavire ödeme yapmak zorunda değilsiniz. Yılda sadece bir kez bu hizmete ihtiyacınız olacak. L L C şirketlerin her yıl bir Ocak on beş Nisan tarihleri arasında bir önceki yıla dair gelirlerini, giderlerini, karlarını, şirketten çektikleri paraları, şirkete yatırdıkları yatırımları beyan etmeleri gerekiyor. Bu beyanları da tecrübeli bir mali müşavirle yapmanız gerekecek. Bu önemli bir işlem. Mutlaka bir uzmandan destek almanız gerekiyor. Bu beyanı yapmadığınız takdirde ciddi cezalarla karşılaşabilirsiniz. Yani şirketinizin hiçbir gelir gideri yoksa bile mutlaka yapmanız gerekiyor. Her yıl bir önceki yıla dair bir beyan yapılıyor doğal olarak. Yani şirketinizi bugün kurarsanız bu beyanı iki bin yirmi altı yılında bir Ocak on beş Nisan tarihleri arasında bir kez yapmanız gerekecek. Bir mali müşavirle çalışmanız gerekecek. Bu hizmetin ücreti de genellikle dört yüz elli ile altı yüz dolar arasında değişiyor. Burada önem vermeniz gereken konu yıl içindeki şirket kaynaklı gelirlerinizi, giderlerinizi bir ön muhasebe çalışması içerisinde takip etmeniz gerekiyor. En azından mutlaka bir Excel tablosu ile yıl içindeki gelirlerinizi, giderlerinizi takip edin. Biz Amerika şirketini nasıl danışmansız bir şekilde kurabileceğinizi anlatan detaylı bir rehber hazırladık. Bu rehberle şirketinizi yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz dolarlara değil de yaklaşık yüz elli dolara kurabiliyorsunuz. Aktif bir hale getirebiliyorsunuz. Yorumlara rehber yazın, size mesaj olarak gönderelim.